Listeyle mi H D P seçime girecek?
Şimdi doğrusu bugün Merkez Yürütme Kurulumuz, yarın da parti meclisimiz, il eş başkanlarımız toplandıktan sonra, bütün kurullarımız değerlendirme yaptıktan sonra bu konulara ancak cevap verebiliriz. Partimizin tüzüğünde ne varsa onu işletiriz. O konuda bir tereddüt yok. Birkaç ay önce görev başına gelmiş milletvekillerinin işte geniş kapsamlı bir şekilde değişik bir listeyle toplum önüne çıkarılmasında bir anlamı yok. Arkadaşlarımız henüz çalışmaya bile başlamadılar. Toplumun onay verdiği bir listedir. Aşağı yukarı e, tahminime göre e, bu listeye benzer bir listeyle e, yeniden halkımızın huzuruna çıkacağız.
Yani bunu bir dönem olarak görüp iki dönem kuralını işletmeyecek.
Halkların Demokratik Partisi'nde arkadaşlar dönem işlemedi. Yani H D P yeni bir partidir. Bu partide görev yapan milletvekilleri tüzük gereği de e, yeni seçilmiş milletvekilleridir. E, tabii ki biz dediğim gibi kanuna karşı, iç tüzüğ, kendi tüzüğümüze karşı bile hile yapmayı ahlaken doğru görmeyiz. Biz kendi iç hukukumuza bakarız. Yoksa tüzük gereği aday olamayacak hiç kimse yok. H D P yeni bir parti çünkü. B D P ve D T P döneminde ayrı partilerde siyaset yapan arkadaşlarımız vardı. Ama biz kendi iç hukukumuza bakarız. Kendi parti meclisimizde bunları değerlendirip kararımızı vereceğiz.
Efendim, bakan isimleri konusunda medyada bazı isimler e, konuşuluyor. E, siz belirleme noktasında hala partinin lideri olacak.
Şimdi bakın, e, Halkların Demokratik Partisi bu ülkeyi e, savaş hükümetlerinden, soygun talan hükümetlerinden, topluma katliam dayatan hükümetlerden çok daha iyi yönetir. Biz ülkemizi bunlardan çok çok daha iyi yönetiriz. Dürüstçe yönetiriz. Adaletli bir yönetim sergileriz. Biz tek başımıza şu anda seçim hükümetinde olsak da asla H D P'yi kayıran, seçim döneminde H D P'yi kayıran, H D P seçmenini kayıran bir politika izlemeyiz. Dolayısıyla biz adil bir yönetim için bu hükümete giriyoruz. Ve her arkadaşımız bu görevi yapabilecek, H D P'nin bu e, adil, eşitlikçi, özgürlükçü, <coughs> barış siyasetini savunabilecek nitelikteki arkadaşlarımızdır. Her bir milletvekilimiz o hükümette bakanlık yapabilir. Dolayısıyla H D P'nin isimler üzerinden tartışılması ya da H D P'nin meşruiyetinin tartışılmasını asla doğru bulmayız. Biz görev alacağız bu hükümette arkadaşlar. Toplumun hakkıdır. Bu H D P'nin değil, bize oy veren insanların hakkıdır. Seçim döneminde adil bir seçim yönetimi açısından da e, toplumun hakkıdır. Biz toplumun hakkını teslim edeceğiz.
Bakanlık konusunda herhangi bir e, tasarrufunuz var mı?
Hayır, fark etmez arkadaşlar. Geçici bir hükümettir. Bu hükümet pazarlığı üzerine kurulacak bir koalisyon falan değil. Sonuçta hangi bakanlık olursa olsun çok daha fazla icra yapma, icraat yapma şansı yok. Sadece Bakanlar Kurulu'nda biz temsiliyeti önemsiyoruz. Dediğim gibi altı milyon insan oy verdi ve üç bakanlık hakkı var altı milyon insanın. Biz de bu üç bakanlık hakkını toplumun olan, seçmenimizin hakkı olan üç bakanlık hakkını teslim edeceğiz. Budur mevzu.
Ben şunu mu anlıyorum efendim? Yani Sayın Davutoğlu'nun size getireceği isimlerin hepsine e, İtiraz ya da bir tartışma olmayacağından.
Bu konudaki bu konudaki önerimi belirttim. Yarısını kadınlardan seçerse e, çok iyi bir iş yapmış olur. Yani H D P'li üyeleri kastetmiyorum. Tüm Bakanlar Kurulu e, yarı yarıya kadın ve erkeklerden oluşursa Sayın Davutoğlu e, iyi bir iş yapmış olur. E, onun ötesinde kendisi bilir. Yani iki üç ay Türkiye'yi geçici olarak idare edecek bir Bakanlar Kurulu'nda isimleri tartışacak halimiz yok. Dediğim gibi yani seksen milletvekilimizin tamamı e, dürüstlük, e, adalet, eşitlik konusunda aynı düşünceye sahiptir. Her biri aynı e, liyakata sahiptir.
Bu durumda H D P'nin bakanları kadın bakan mı olacak efendim?
Efendim,
Yarısı işte H D P'nin bütün bakanları da kadın olabilir. Buna itirazımız olmaz. Benim kastettiğim oluşacak Bakanlar Kurulu'nun yarısı en azından kadınlardan e, seçilebilir. Türkiye bunu hak ediyor, kadınlar bunu hak ediyor. Kastettiğim budur.
efendim bir şekilde sarayın da devreye girerek H D P'yi bu hükümetin dışında bırakmaya çalıştığını ve buna ilişkin formüller aradığına ilişkin haberler var. Siz de hukukçulara incelettiniz mi durumu?
Var, doğru.
Yani bu hükümette yer almak.
Yani biliyorsunuz şu anda anayasa askıda, saray darbesi yürürlükte. Yani bir kez daha anayasayı çiğnerlerse, bir darbeyi ilerletirlerse buna şaşmamak lazım. Yani H D P'siz bir seçim hükümeti kurup anayasayı ihlal edip anayasa suçu işlerlerse şaşmamak lazım. Hangi gün işlemiyorlar ki? Her saat anayasayı ihlal ediyorlar bu ülkede. Her saat anayasal suç işleniyor. Dolayısıyla böyle bir şey yaparlarsa bu bizi şaşırtmaz. Ama vebali ağır olur. Yani Anayasa Mahkemesi'nden hızlı bir şekilde döner böylesi bir yaklaşım. Peki, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Günaydın.
Başkan nasılsınız?
Sağ olun. Sayın Bakanım. Ben de sahnede.
Bunlar M Y K'yı M Y K'da yukarıda mı yapıyorlardı, aşağıda mı yapıyorlardı?
Arkadaşlar şu ses kayıt cihazlarını önce bir alın da. Kat diyebiliyorum ben.
Yukarı diye biliyorum.
Ha iyi, şu içeride oturabiliriz yani.
Eyvallah Ferhat abi, sağ olasın. Nasılsın abi? İyi çok şükür abi. Sen nasılsın?
Dönüyor musunuz, bekliyor musunuz?
Ee, döneriz herhalde ya.
Güzel bir soru.
Ben bek bekleyelim bence.
Döneriz umursama.
Ben de beklemekten ya.
Yani böyle bir günde.
Açıklama olunca zaten haber veriliyor ya şu saatte diye.
Böyle bir gün. Bir açıklama gelmedi.
Geçen sefer arkadaşlar telif olsun buradan.
Özgen sen ne düşünüyorsun?
Ben daha kendime gelemedim.
Ben sanmıyorum açıklama olacağını.
Önce yayın yapacak mıyım, yapmayacak mıyım?
Açıklama var. Ha?
Daha önce bir
Gidelim ya. Ben gidiyorum. İş bir yere şey döndü. Akşam ne yiyecek?
Ya öyle gidip gelmek de bana çok şey
Sohbete döndü yani. Abi yok, soru yok. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun?